Bize ırkçı diyenlerin iki türü var. Bir, stratejik meselelerde saf ve salak olanlar, bir de vatan hainleri. Vatan hainleri bize ırkçı derken Türkiye'nin bir iç savaş yaşayarak bölünmesini istiyorlar. Onun için bize ırkçı diye saldırıyorlar. Veya meseleyi bilmeyen, stratejik meselelerde gerçekten çok cahil olan kitleler var. Onlar da o nedenle onları kazanmamız, izah etmemiz mümkün. Diğerleriyle ise sadece Zafer Partisi olarak mücadele ediyor. Çünkü bakıyoruz, Kıbrıs verilsin, Kıbrıs'ın bir jeopolitik adı şeyi yok, önemi yok diyenler şimdi bize ırkçı diyenler. FETÖ bir sivil toplum örgütüdür diyenler şimdi bize ırkçı diyorlar. P K K ile oturalım, müzakereler yapalım diyenler bize ırkçı diyorlar. Biz bunların tümüne büyük bir gönül rahatlığıyla canınız cehenneme diyoruz. Siz bizim için iyi bir şey söylerseniz biz yanlış bir şey yapıyoruz demektir. Siz böyle konuştuğunuza göre biz Türkiye ve Türk milleti ve Türk devleti adına doğru yoldayız diyoruz.